Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl Atatürk'üm karşımda.
Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu. Ve yıldızlar öylesine ışıltılı, öylesine ferahtılar ki.
Yatmış uyumuş karlar üstünde,
Şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden
kalpağı başında.
güzel, rahat günlere inanıyordu.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl?
Ve gülen bıyıklarıyla duruyordu ki mavzerinin başında.
Elinde beyaz tebeşir,
Birdenbire 5 adım sağında onu gördü.
geçmiş durmuş tahta başında.
Paşalar onun arkasındaydılar. O saati sordu. Paşalar 3 dediler.
Atatürk'ün dersleri.
Sarışın bir kurda benziyordu.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl?
Ve mavi gözleri çakmak çakmaktı.
Çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar koca tepe.
Yürüdü uçurumun başına kadar. Eğildi, durdu.
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl?
Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak
Nasıl söylerim?
ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak
Nasıl söylerim öldüğünü, nasıl?
Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı.
Çenesine uzanmış eli Atatürk'üm çıkar.